Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Size bugün Belçika Brüksel'den sesleniyorum. Harika bir alana geldik. Emre Anamur'la birlikteyiz. Çekimi de kendisi yapıyor. Arkamda şahane bir şato. Yanımda beşinci nesil makyajlı Clio. Öbür tarafta da harika bir gölet. Neredeyiz bilmiyorum. Ee, Emre ile test sürüşü yaparken yolda bu güzel alanı bulduk ve çekmeye başladık. Evet, yanımda yeni, yenilenen Clio. Clio'yu biliyorsunuz, Türkiye'de B segmenti hatchback deyince akla gelen ilk modellerden, hatta her iki modelden biri trafikteki Clio. Hem dünyada hem Türkiye'de ciddi satış rakamlarına ulaştı. Dünyada on altı milyondan fazla satışı yapılırken Türkiye'de de biliyorsunuz Bursa Oyak fabrikalarında üretiyor, üretiliyor ve neredeyse üç buçuk milyona yakın bir üretimi gerçekleşti. Ee, ve aynı zamanda da Türkiye'de altı yüz bine aşkın Clio satışının yapıldığını da e, yine belirtmek istiyorum. Peki yenilenen Clio'da neler değişti? Bu arada benim kendi şahsi aracım da Clio arkadaşlar. beşinci nesil. E, makyajlısıyla da arasındaki farkları bu çekimde sizlerle paylaşacağım. Aracın ön tasarımına baktığımızda ilk dikkat çeken tabii ki yenilenen Renault logosu. Izgara, şık ızgara detaylarıyla yeni yine L E D far ışık çizgisi. Gerçekten hoş, sportif, daha böyle e, dikkat çekici bir yapıya sahip. Ben Clio'yu hep seviyorum. E, son tasarımı gerçekten hoş bir e, B hatchback ama böyle makyajla, dokunuşlarla da hem malzeme kalitesinde hem tasarımda güzel dokunuşlar olmuş. Hemen jantlara bakalım. Jantlarımız da çok şık. Bu arada şu gördüğünüz mavi çerçeveler de aracımızın motor seçeneği hibrit olduğu için ona da bir gönderme. Burada da Esprit Alpine donanımını görüyoruz. Sizlere daha önceden de Renault Austral'ı anlatırken yine e, Renault'un son dönemde en üst donanım seviyesini simgeliyor. Bu e, Esprit Alpine aslında hem sportif hem de e, daha böyle premium e, donanım olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca aracın mavisini de çok beğendim. Böyle hibrit demişken, detaylardan bahsederken e, çok güzel bütünleşmiş. Gerçekten e, göze hitap ediyor. Hemen hızlıca arka kısmına da geçelim.
Arkada da yine köpek balığı antenimiz bence e, bütünleşmiş tasarımla, siyah detayıyla. Burada E-Tech hibrit motorunu görüyoruz. Yine stop lambalarındaki değişiklikler de çok net. E, Clio yazısının da siyah olması dediğim gibi lacivertin üzerinde çok mu çok şık durmuş. Bagajımız da üç yüz doksan bir litreye kadar ulaşabiliyor. E, yani B hatchback olarak değerlendirdiğimizde aslında hiç de fena değil. Evet arkadaşlar, hani dış tasarımına bu şekilde bir göz atmış olduk. Zaten beşinci nesil Clio'dan aslında çok çok derin farkları olan bir e, değişiklik değil. İnce böyle dokunuşlarla fark yaratılmış. Şimdi sevgili Emre Anamur'la sürüşe geçeceğiz. İçte de hem bu yeni donanımla birlikte malzemelerinde bir takım değişiklikler var. Ona değineceğim. Hem de teknolojisiyle ilgili son gelişmeleri de Emre ile birlikte sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi sürüşe geçelim. Arkadaşlar şimdi sürücü koltuğuna geçeceğim ama sizlere şuradaki detaylardan bir bahsetmek istiyorum. Şu koltuğu bir e, görmeniz gerekiyor. Gerçekten hani yeni e, Esprit Alpine donanımıyla gelen, burada A, işte Alpine'in A'sını görüyoruz. Tasarımı da çok şık ve sportif. Bakın yanlardan da sizi tam kavrayacak şekilde. Bir de şu torpidodaki kumaşı ve yine Fransız bayrağını. Bu detayları ben açıkçası çok mu çok şık buluyorum. Tabii yine döşemelerimizde de E, görüyorsunuz buradan bu mavi ağları. Ben çok beğendim yani. Ara, araca gerçekten böyle premium sportif bir hava katmış. Şimdi biraz da şu ön panelden konuşalım sürüşe geçmeden önce. Evet, aracımızı çalıştırıyoruz. Hibrit bir araç olduğu için sessiz çalışması en güzel, en sevdiğim özelliklerden biri. Ee, şimdi dediğim gibi dış tasarımda L E D ışık imzası, logo gibi birkaç böyle jantlar, e, ufak güzel dokunuşlar var. İçeride ise temel değişiklik bir malzeme kalitesi, döşemeler, e, işte koltuktu, yerdi, şu gördüğünüz yine e, torpidodaki malzemeler ve aynı zamanda da dijital göstergeler. Şimdi e, aracımız hibrit motor dediğim gibi sürüşte detaylarına geçeceğim ve üst donanım olan Esprit Alpine. Burada güzel multimedya ekranımızı görüyorsunuz. E, zaten bize e, Renault yetkilileri e, navigasyonumuzda girmişlerdi. Biz Emre ile sorunsuz bir şekilde toplantı alanına kadar gideceğiz. Gayet de güzel çalışıyor. Aynı zamanda dijital ekranda da e, yine navigasyonunuzu, müzik, arabayla ilgili özellikler derken istediğiniz seçenekleri kişiselleştirebiliyorsunuz. Bu arada renk kalitesini de ben ekstra beğendim. Ee, şu kısma bak geçtiğimizde hemen multimedyanın altına hani çok çok büyük değişiklikler olduğunu söyleyemeyeceğim. Girişler, şeyler. Bir de şurada kablosuz şarj alanı dahil etmişler. Ee, şu kolçak da ileri geri gidiyor. Ee, yani dediğim gibi Temelde çok çok büyük değişiklikler yok ama dijital e, ekranlar ve e, döşemeler, Alpin, e, Esprit Alpine donanımındaki ve malzeme kalitesinin artışı en büyük farklılık. Malzeme derken de bunların biyolojik geri dönüştürülebilir malzemeler olduğunun da altını çiziyoruz. Ve sizleri daha fazla bekletmeden artık sevgili Emre Anamur'la sürüşe geçiyorum. Evet arkadaşlar, yenilenen Clio ile sürüş kısmına da geçtik. Sevgili Emre de bana sürüş kısmında eşlik ediyor. Ee, ilk önce e, merak ettiğiniz e, konuyla başlayalım. Eylül ayında Clio bizlerle Türkiye'de buluşacak. Biz şu an e, Belçika'da ilk sürüşünü yapıyoruz ve üstelik hibrit versiyonunun, tam hibrit olan versiyonunun testini yapıyoruz. E, tabii sessiz olması, çevreci olması, daha az gaz emisyonu, yani zehirli gaz emisyonunun düşük olması, bunlar artı değerleri. Aynı zamanda da tabii ki benzinde de yakıta, e, benzinli versiyonuna göre yüzde kırk tasarruflu olması da bir diğer avantajı. Haziran başında Türkiye'de yapılan toplantıdan sonra aslında iki benzinli motor seçeneğinin Türkiye'de satışa sunulacağı açıklanmıştı. Ama şimdi burada hibrit seçeneğinin de Eylül'de ki lansmandan bir üç dört hafta değil mi Emre?
Evet.
Sonra tek hibritin de satışa sunulacağı açıklandı. Bu da açıkçası bizi mutlu etti. Ama tabii fiyatlar ne olur, pazara nasıl sunulur, biz ne kadar ulaşabiliriz?
Evet.
Oralara artık maalesef giremiyoruz. Gelelim e, hibrit versiyonunun bilgilerine. Tam yüz kırk beş beygir gücünde arkadaşlar. sıfır yüz kilometre hızlanmasını ise dokuz nokta üç saniyede gerçekleştiriyor ve maksimum yüz yetmiş dört kilometre saatte hız yapabiliyorsunuz bu araçla. Tam hibrit dediğimiz plug-in hibritten, yani şarj edilebilen hibritten farklı olarak e, bataryanın siz e, frene bastıkça, ayağınızı gazdan çektikçe kendi kendine şarj ettiği sistem anlamına geliyor. Aynı zamanda burada yine e, bir brake sistemi vardı değil mi Emre?
Hı hı. Evet.
Ondan kısaca sen bahseder misin?
Tabii. Burada şanzımanda bir B konumu var. İngilizce brake kelimesinin, yani fren kelimesinin ilk harfi. O konuma aldığınızda araç motor freni yapıyor. Piller daha hızlı bir şekilde şarj oluyor ve araç durana kadar yavaşlıyor. Böylece hem fren sistemi daha az e, yıpranıyor hem de sağlıklı bir duruş elde ederken e, pilleri şarj ediyorsunuz.
Aslında e, bu da yine e, gerçekten matematik olarak çok e, iyi bir e, tas- tasarım mı diyeyim, düşünülmüş bir sistem.
Tabii.
E, şimdi arkadaşlar e, size donanımlardan çok fazla bahsedemiyoruz. Çünkü bizde e, tanıştığımız Esprit Alpine donanımı var. Daha Türkiye'ye gelmesine de birkaç ay olduğu için hepsi lansmanı yakın zamanda netleşecek. Ama e, zaten normal Clio'nun da hani e, versiyonlarını, boyutunu, iç tasarım detaylarını biliyorsunuz. Farklarını ben e, sürüşten önce size anlattım. Burada şunu bilmenizde fayda var. Motor seçenekleri Türkiye'ye benzinli olarak altmış beş beygir manuel olan E, şanzımanla gelen versiyonu, atmosferik motor, bir de turbo doksan beygirlik olan versiyon var.
Hı hı.
Hem manuel hem de otomatik şanzımanla satışa sunuluyor. Bunun dışında bu anlattığımız hibrit motor ve aynı zamanda, e, bir de L P G'li ve dizel versiyonları da var, yüz beygir gücünde ikisi de. Ama onların Türkiye'ye gelip gelmeyeceğini yine hani henüz bilmiyoruz.
Evet.
Teknik olarak yine hibrit motorun hani elektrikli iki motordan oluştuğunu, bir de benzinli turbo motorun dört silindirli buna eşlik ettiğini, bir nokta altı atmosferik motor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bir nokta altı litrelik atmosferik benzinli motorun yanında bir de bir nokta iki kilowatt saat batarya kapasiteli bir batarya var. İki tane de elektrikli motor var. Bunlardan bir tanesi otuz altı kilowatt güç, e, üretiyor. Diğeri ise sadece, e, bir jeneratör gibi kullanılarak özellikle start stop anında otomobilin motorunu ilk çalıştırırken ya da ışıklarda durduğun, durduktan sonra tekrar, e, gaza bastığınızda çalıştıran, e, bir mekanizma var.
Hı hı. Evet. Yani özetle aslında biz birazcık da hibrit motorun özelliklerini anlatmış olduk. Aracın malzeme kalitesi gelişmiş, döşemeler yenilenmiş, tasarım olarak dijital ekranlar oldukça şık. Özellikle burada navigasyonumuzu çok iyi kullandık ve aynı zamanda da ben burada ım, akünün durumuna, şarj durumuna da çok rahat bir şekilde, e, kontrol edebiliyorum.
Hı hı.
Bunlar güzel. E, dıştaki o yeni marka kimliğinin detayları da oldukça şık. Özetle arkadaşlar, Clio zaten ülkemizde çok sevilen bir araç. Trafikteki her iki B hatchback modelden biri Clio. Ee, eminim makyajlı versiyonu da sevilecek. Özetle arkadaşlar, e, artık kendi bütçenize ve, e, donanım seçeneğinize uygunluğuna göre aracınızı, Clio'nuzu tercih edebilirsiniz. Artık atmosferik mi, turbo mu, Esprit Alpine ve diğer gelenler.
Tabii şanzımanı manuel mi, otomatik mi?
Clio çok seçenekli, herkese hitap eden, Türkiye'nin de çok sevdiği bir model olarak karşımıza çıkıyor. Şahsen ben denizde, e, bir Clio beşinci nesil kullanıcısıyım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle doğayla iç içe, zaman zaman güzel kasabaların, e, evlerin arasından güzelliklerle dolu, huzurlu bir Belçika'dan. Buradan Renault Türkiye'ye de bizi buraya davet ettiği için, ilk test sürüşünü, e, yapmamıza imkan verdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Ve görüşmek üzere diyorum ve Emre'ye de tabii teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Yeni lansmanlarda, yeni çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.